Evet, çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar, arkadaşlar, yoldaşlar, canlar, sevgili kadınlar, Maltepe'liler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Öncelikle tabii teşekkür edildi. Teşekkür etmek gerekiyor. Maltepe Belediye'mize, sevgili başkana, belediye çalışanlarına ve YAYKOP'a. Özellikle bu ortamı bize sundukları için, bu kitap günlerini düzenledikleri için sonsuz teşekkürler ediyoruz hepiniz adına. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi şair demiş ki dayan kitap ile. Öyle dönemlerden geçiyoruz ki mücadele çok boyutlu. Dayanacağımız esas noktalardan biri de kitap. Okumak, tartışmak, üretmek, aydınlanmak. O yüzden bu kitap günleri oldukça önemli. Yine bir yazar demiş ki hayat kısa ama kitap uzun. Gerçekten hayatın kısalığı içerisinde her yere gidemeyiz, her yeri göremeyiz, her insanla tanışamayız. Ama kitaplar bizi çok yere götürür, görmediğimiz yere götürür, çok tanımadığımız insanlarla tanıştırır. Hayata bakış açımızı geliştirir, zihnimizi açar, ruhumuzu zenginleştirir. Doğayı daha iyi anlarız, insanı daha iyi anlarız, toplumu daha iyi anlarız, anladıkça severiz. Zaten anladıkça seversiniz, kavradıkça seversiniz. Bakış açımız daha farklı olur. O yüzden uzun yaşamak istiyorsak, güzel yaşamak istiyorsak kitapla yaşamalıyız, kitabı hiç ihmal etmemeliyiz. Şimdi bu etkinlik aynı zamanda bir kamucu etkinlik. Yani biz kamuculuk ve toplumculuğu tartışıyoruz. Esasen kamuculuk böyle bir şey. Bakın piyasa koşullarına karşı direnen yayıncılar bir araya gelmiş, YAYKOP'u kurmuşlar. Ne iyi etmişler? YAYKOP, Maltepe Belediyesi'ne gitmiş bir kamu kurumu olan Maltepe Belediyesi, kamusal bir mekanı burayı hepimize açmış. Kamusal bir mekanda bir araya gelmişiz. Oturuyoruz, konuşuyoruz, kitaplarla buluşuyoruz, kendimizle buluşuyoruz, tartışıyoruz. Kamuculuğun, kamusallığın en güzel örneğini yapabilmişiz, ne güzel. Bunu da alkışlıyorum, yani bu güzelliği de alkışlıyorum. Tabii ne mutlu Maltepe'ye. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Başkana yağ çekecek halim de yok. Ee, iyi ki e, Maltepe'liler kıymetini bilsin. E, ne mutlu Maltepe'ye derken Esin Köymen Başkan var. Çok önemli. Başkan başarmak zorunda. Maltepe başarmak zorunda. Kamuculuk, toplumculuk meselesinde Maltepe başaramazsa olmaz. Çünkü Esin Başkan, tıpkı Ercüment Başkan gibi, Buğra Başkan gibi, Gökhan Başkan gibi çok önemli, önemli bir kamu bilincine sahip ve kamusal bir görev yürüten, kamunun hakkını ve hukukunu savunan bir meslek örgütünden geliyor. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği'nden geliyor. O yüzden Esin Köymen'in başarısı aynı zamanda bu meslek örgütünün başarısıdır. Aynı zamanda kamuculuğun başarısıdır.
O yüzden başka hiç şansın yok, başarmak zorundasın. Hiçbir mazereti kabul etmiyoruz, bunu bilesin yani. Şimdi arkadaşlar, dünyanın ve Türkiye'nin içinde geçtiği bu dönemlerde kamuculuk ve toplumculuk meselesi artık bir tercih meselesi olmaktan çıkmıştır. Bir zorunluluktur. Ya dünyanın sonu, ya gezegenin sonu, ya yaşamın sonu, ya da kamuculuk ve toplumculuk. Böyle bir araftayız. Bunun lamıcımı yok, bunun şakası gerçekten yok sevgili arkadaşlar. Bakın, özelleştirmecilik, neoliberalizm, piyasacılık, edebiyatı yaptılar, medyeciliği yaptılar. Ne hale geldik? Dünya yaşanmaz oldu, cehennemi yaşıyoruz. Her taraf krizlerle sarma haline gelmiş vaziyette. Çok boyutlu, siyasi, ekonomik, kültürel, ahlaki, vicdani, ekolojik büyük bir buhranla karşı karşıyayız. Bu buhranın arkasında ne var? İşte neoliberal kapitalist üretim ilişkileri var, piyasacılık var, özelleştirmecilik var sevgili arkadaşlar. Bize ne masallar anlattılar, ne masallar. Hani bu özelleştirmeler olacaktı da e, refah tabana yayılacaktı, tabandan refah yükselecekti. Ne oldu? İşsizlik arttı, açlık arttı, yoksulluk arttı, eşitsizlik arttı. Hani barış olacaktı, barış, her taraf savaşlar, işgaller bir tarafta almış başını gidiyor. Sınırlar kalkacaktı. Ne sınırların kalkması, her tarafa sınırlar örülüyor. Artık yani dünyada sınırlardan öte bir dünya tablosuyla karşı karşıya kalmadığımız bir gerçeklik içerisindeyiz. Mültecilere, göçmenlere, sığınmacılara, dezavantajlı gruplara yaşamın cehennem olduğu bir dünyayı bize yaşatıyorlar. Hani o en meşhur lafları, edebiyatları, efendim devlet elini çekecek, ekonomiden çekilecek, bu tahakkümcü, baskıcı devlet demokratikleşecek. Bakar mısınız? Yıllarca bize bu masalı anlattılar. Devleti sosyal manada küçülttüler ama devlet güvenlik aygıtı olarak büyüdü. Hani demokratikleşecekti devlet ekonomiden çekilince? Ne oldu arkadaşlar? Demokrasi mi geldi dünyaya? Tam tersi, yeni bir faşizm süreciyle karşı karşıyayız. Bütün bunları gördük ve yaşadık. O yüzden sevgili arkadaşlar, kamuculuğa ve toplumculuğa yeniden dönmeliyiz. İnsanlık için dönmeliyiz. Geleceğimiz için dönmeliyiz. Gezegenimiz için dönmeliyiz. Şimdi Buğra Başkan anlattı, diğer başkanlarım da anlattı. Çok güzel şeyler anlattılar. Ben onları tamamlamaya çalışacağım. Aslında bana çok bir şey kalmadı da ben yine bildiğimi anlatayım yani, onu ifade edeyim. Şimdi özelleştirmecilikle kamuculuk arasındaki mesele ve fark sadece ekonomik bir fark değil.
İdeolojiniz neyse öyle hayat yaşarsınız. Eğer özelleştirmeciyseniz, piyasacıysanız, siz insan olarak, kişilik olarak sizin niyetinizden bağımsız, siz iş bitiricisiniz, köşe dönmecisiniz, bencilsiniz ve bireyicisiniz. Bu ideolojiye sahipseniz bu kişilikten başka bir insan kendi iç yaşamınızda üretemezsiniz. Ama kamucuysanız, toplumcuysanız siz dayanışmacısınız, siz paylaşımcısınız, siz eşitlikçisiniz, siz toplumsallaşmış bir bireysiniz. Siz doğayla barışık bir bireysiniz. Siz hayvanlarla barışık bir bireysiniz. Siz insansınız, insan. O yüzden özelleştirmecilikle kamuculuk arasındaki fark öyle basit bir fark değil. Niye bu kadar çürüme yaşıyoruz? Bu çürümenin kökeninde ne var? İşte bu özelleştirmecilik ideolojisi var, bu piyasacılık ideolojisi var. Altta kalan canı çıksın ideolojisi var. Büyük balık küçük balığı yer yutar ideolojisi var. Bana dokunmayan inan bin yaşasın ideolojisi var. Artık bu ideolojiyle bir gelecek yok arkadaşlar. Toplumculuğa ve kamuculuğa dönmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim yerel yönetim bağlamına ve meselesine. Burada yerel yönetimleri kazanmak meselesi var. Yerel yönetimleri kazanmak bir mevkiyi kazanmak değil. Bir iktidarı kazanmak değil. Yerel yönetimleri kazanmak kentlerimizi kazanma meselesi. Kentlerimizi nasıl kazanacağız? Kentlerimizi kazanmamızın yolu söylendi. Bir toplumcu bir ve kamucu bir anlayışa sahip olmak. İki, bu yetmez. Bununla beraber toplumsal bir örgütlenme ve mücadele çizgisi gerektirir kentlerimizi kazanmak. Bu ikisini birlikte ele almalı ve birlikte yürütmeliyiz. Kentlerimizi nasıl inşa edeceğiz? Kentler kimin lehine inşa ediliyor? Neye göre inşa ediliyor? Hangi sınıfsal kesimler lehine inşa ediliyor? Burada Buğra Başkan bu turnusol noktaları ortaya koydu. Şimdi toplumsal çıkar esaslı ve toplumsal demokratik bir örgütlenmeye dayalı olarak kentlerimizi yeniden inşa etmeliyiz ve toplumcu, kamucu bir yerel yönetim için. Şimdi yerel yönetimlerin üzerinde iki tane vesayet var. Tahakküm ve egemenlik var. Bunlardan biri merkezi iktidarın tahakkümü, daha doğrusu sarayın tahakkümü. İkinci tahakküm de sermayenin tahakkümüdür. Şimdi bu iki tahakküme karşı, egemenliğe karşı, vesayete karşı ikili bir görevimiz var. Birbiriyle iç içe geçmiş ikili bir görevimiz var. Bir, bu görevlerden biri yerel yönetimlerin demokratikleştirilmesidir. İki, yerel hizmetlerin kamusal niteliğini savunmaktır. Bu ikisini birbirinden ayıramayız. Pekala, yerel yönetimlerin demokratikleştirilmesi nedir? Bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi bugün yetkiler merkezdedir. Yerel yönetimlerin yetkileri daraltılmıştır maalesef. Tek adamdadır.
Bunu görüyoruz. Yani hayat yerel yönetimlerin alanlarını daralttılar. Bu A K P iktidarı, bu yalancı iktidar. İktidar olmadan önce o neler anlatıyordu? Biz efendim yerel yönetimlerin yetkilerini arttıracağız da her şey Ankara'dan mı belirlenmiş de filan vesaire vesaire. E geldiler iktidar oldular. Hak getire ya. Yerel yönetim yetkilerini bırakın arttırmayı, daralttılar. Olabildiğince daralttılar. Ya bırakın daraltmayı, kayyumlarla yerel yönetimlerin iradesine boğdular ya. Böyle bir hale getirdiler yerel yönetimleri. Şimdi doğal olarak kentler çok akışkan, çok çeşitli. Yani kentleri yukarıdan, merkezi bir yapıyla yukarıdan aşağı planlamak mümkün değil. Planlarsanız bak ortaya ne çıkar? Kimliksiz, renksiz, renksiz, ruhsuz, birbirine benzeyen, hiçbir kentsel anlamı ve önemi olmayan bir kentlerle her yerde karşı karşı, karşı karşıya kalmış oluruz sevgili arkadaşlar. Şimdi yerel yönetimleri demokratikleştirmek için ne yapacağız? Fiili demokrasi zeminleri yaratacağız. Bakın, yasaya bağlı zeminlerden söz etmiyorum. Fiili demokrasi zeminleri yaratacağız. Karşımızda zaten yasayı, anayasayı takmayan bir iktidar var. Buna karşı mücadelede biz mevcut yasaların sınırları içerisinde kendimizi hapsederek bu gericilikle, bu merkeziyetçilikle, bu tek adamcılıkla baş edemeyiz. O yüzden bizim fiili demokrasi zeminlerimiz olmalı. Bunlar nedir? Bunlar meclislerdir. Sokak temelli, mahalle temelli meclisleşmedir. Bir meclisler demokrasisi inşa etmeliyiz biz. Sokak temsilcilerine dayanan, mahalle temsilcilerine dayanan, doğrudan demokrasiye dayanan kent meclislerini kuramıyorsak, kent meclislerine dayanmıyorsak, kent meclislerini örgütlü olarak merkezi iktidarın karşısına çıkamıyorsak, halkı siyasetin öznesi kılamıyorsak, halkla yöneticiler arasındaki yabancılaşmayı aşabilecek pratikler geliştiremiyorsak, biz bu süreçten başarılı çıkamayız. Ercüment Başkanım söyledi. Merkezde tek adam rejimi var, yerelde de tek adam rejimleri var. Doğal olarak bir devrimci, halkçı, kamucu, ne dersek diyelim, toplumcu, yerel yönetim anlayışının turnusolu nedir? Ben de orada bir turnusol çekeyim Buğra Başkan nasıl çektiyse. Mesele şudur arkadaşlar. Bir devrimci siyaset ve yerel yönetim anlayışı ben halkı nasıl iyi yönetirim anlayışı değildir. Bunu unutalım. Halk kendisini en iyi nasıl yönetir anlayışıdır. Bizim turnusolumuz budur. Başkana dayalı yerel yönetim anlayışı değil, halka genişleyen bir yerel yönetim anlayışıdır. O yüzden yetmiş dokuzda işte bize Fatsa fikrini armağan eden, ben ne yaptımsa halkım için halkımla birlikte yaptım diyen Fatsa fikri bugün de alkış hak ediyor sevgili arkadaşlar. Bugün de alkış hak ediyor ve bizim izleyeceğimiz siyasetin ana çerçevesini, turnusolunu ortaya koyuyor. Yerel hizmetlerin kamusal niteliğine değinelim. Üç dakika kalmış Ercüment, senin saat de çok hızlı çalışıyor.
Şimdi yerel hizmetlerin kamusal niteliğine e, gelelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi kentler artık üretim merkezleri olmaktan çıkmış üretim mekanları haline gelmiş. Kapitalist üretim sömürü ilişkileri artık fabrika işleri temelli işlemiyor. Yaşamın her alanına nüfuz eden bir üretim ilişkilerinden söz ediyoruz. Bu noktada kentler, bu noktada doğa ve çevremiz bir rant biriktirme alanı, bir kar biriktirme alanı haline dönüşmüş vaziyette. Ve bu düzeyde bizler, kentliler de artık müşteri haline gelmiş vaziyetteyiz. Ve yerel yönetimler de maalesef şirketleşmiş sevgili başkanım. Şirketleşmiş. Zaten başımızdaki ben bu memleketi şirket gibi yöneteceğim demedi mi? Dedi, şirketi batırdı zaten. Borca soktu, iflas ettirdi. İşte o yukarıdaki şirket anlayışı aşağıda da belediyeler de bir şirket anlayışı haline dönüşmüş vaziyette. Şimdi doğal olarak bizim en önemli görevlerimizden biri yerel yönetimleri şirket olmaktan çıkartıp kamusal bir niteliğe sahip çıkan bir kurum haline getirmektir. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Nasıl geliştireceğiz yerel yönetimlerin kamusal niteliği için? Demokratik planlama çok ama çok esaslı bir kavram. Demokratik planlama değil. Yanlış anlama Buğra Başkanım. Sadece planlama değil. Planlayabilirsiniz. Planlama demokratik olur, bürokratik olur, teknokratik olur. Yani teknokratlar da planlar, bürokratlar da planlar ama onlar tepeden planlar. Pekala, demokratik planlama işte meclislerle planlama. Halkın katıldığı bir planlama. Planlama önemli. Elbette teknokratı olacak, bilim insanı olacak, onlar reddeden bir planlama değil. O yüzden sevgili başkanım, Buğra Başkanım, İstanbul Planlama Ajansı çok önemli şeyler yapıyor, raporlar, çok yararlanıyoruz. Ama sanki bu planlama anlayışını da böyle aşağılara doğru bir taşımak lazım. Bunun örneklerini geliştirmek, güçlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ekolojik tabii bir planlama. Ekolojik bir planlama. Bu oldukça önemli. Ve katılımcı bütçe. Bu da çok önemlidir. Yani toplumcu bir belediyece katılımcı bütçe yapıyoruz, yapamıyoruz. İşte söylendi. Bütçe nereden geliyor, nereye nasıl harcanacak? Önceliklerimiz ne? Bunu kimlerle belirleyeceğiz? Örgütlü bir halkla ancak bunu belirleyebilir. Örgütsüz kesimlerle planlama da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Toplum örgütsüzse hiçbir plan yapamazsınız. Planlama yapmak için toplumu örgütleyeceğiz. Bütçeyi, katılımcı bütçeyi yapabilmek için halkı örgütleyeceğiz ki onlarla birlikte planlama ve katılımcı bütçe uygulamasını yaşama geçirebilelim. Ve dayanışma ekonomisi inşa edeceğiz. Bizim ekonomi felsefemiz, kültürümüz dayanışma esaslı olan. İşte kooperatifçilik. Her yerde bunu yaygınlaştıracağız. İşte Fındıklı'da yaygınlaştırılıyor üretici, meci kültürü. Yani e, yani Ercüment Fındık da bunun adını koymuş zaten. Yerel bir ad da bulmuş. Toplumcu, kamucu belediyecilik, meci belediyeciliği. Bu anlamlı bir şey. Şimdi Burada yerel yönetimleri kooperatifçilik, bir sosyal, pardon bir dayanışma ekonomisi üzerine inşa etme ve yörel yönetimleri bir dayanışma merkezi haline getirme. Bunlar oldukça önemli bir şey. Bir de Gökhan Başkanım buradayken, burası için söylemiyorum, başkanım da burada yanlış anlaşılmasın. Belediye içi demokrasi de çok önemli. Bakın belediye içi de demokrasi de çok önemli. Şimdi bazen bakıyoruz, C H P'li belediyelerde işçi grevleri oluyor. A K P'liler de olmuyor, orada yapamıyorlar. C H P'li belediyelerde yapıyorlar. Benim sözümde de yanlış anlaşılmasın.
Sendikanın da problemi var.
Niye yapıyorlar diye şikayet etmeyeyim.
Sendikanın da problemi.
Yapsınlar tabii. Yani grev hakkı yapacaklar. Ama bak buradaki problem şu. Belediye işçisiyle, belediye emekçisiyle, belediye yönetenler olarak biz nasıl bir ilişki kuruyoruz? Patron işçi ilişkisi kuruyorsak işte o zaman grevlerle karşı karşıya kalırız, kalırsınız. Ama patron ve işçi ilişkisinin dışında belediye çalışanlarını da katılımcı bütçenin bir öznesi haline getirirseniz, oradaki demokratik örgütlenmenin bir parçası haline gelir, getirirseniz, oradaki işçi belediyenin kaynaklarını nereden alıp nereye nasıl tasnif edildiğini bilirse, bütçeyi onlarla beraber yaparsanız o bütçeden onlara neyin düşeceğini de onlarla beraber belirlersiniz. O yüzden bir işçi patron ilişkisinden kendinizi kurtarırsınız, onlarla beraber bu süreci hep beraber göğüslersiniz. Şimdi bitireyim. on yedi dakikam olmuş, iki dakika fazla konuştum Ercüment'ten. O kadar aramızda fark olsun. <laughs> Şimdi Gezi'yle bitirmek istiyorum. Gökhan Başkanım söyledi. Bu Erdoğan her yerde Gezi'yi karalıyor, kötülüyor ya. Biz de bulunduğumuz her platformda Gezi'yi methetmeliyiz arkadaşlar. Gezi'yi övmeliyiz. Ya bu bu kadar net yani. O kötüleyecek, biz öveceğiz. Çünkü Gezi iki farklı ülke, iki farklı ülke, iki farklı anlayış, iki farklı ideolojinin, ideolojinin arenası haline geldi. Bu çok önemli. O yüzden Gezi'yi unutamıyor. Kamuculuk mu diyoruz? Aha işte Gezi, en kamucu hareket. Toplumculuk mu diyoruz? Aha işte Gezi, en toplumcu hareket. Bunu nerede görüyoruz? Sadece sevgili arkadaşlar, müşterek bir alan. Kamu demek müşterek alan demek. Hepimize ait olan demek. İşte müşterek alan neydi? Gezi Parkı'nı korumak. Ama biz onunla yetinmedik. Bak Erdoğan sadece ona bozulmadı. Esasen biz polis işgalinden Gezi Parkı'nı kurtardığımız bir Haziran'la on beş Haziran arasında Gezi'de başka bir yaşam kurduk. Bir kamusal yaşam, yeni bir kamusal yaşam inşa ettik. Bir Gezi komünü oluşturduk orada sevgili arkadaşlar. Birleşik, renkli, çoğulcu, ekolojist, Laik, demokratik, özgürlükçü, paylaşımcı, dayanışmacı, anti cinsiyetçi. Ya bir yaşam kurduk. Erdoğan hatırlayın televizyonda, ben onu çok zihnimde yer etmiş. Ya bunlar diyor Gezi'de bir hayat kurdular diyor. Orada para bile geçmiyor ya diyor. Adamın korkusuna bak ya. Paranın geçmediği bir ülkeden korkuyor. Ne güzel ya, biz ne için uğraşıyoruz? Ne demiş Nazım Hikmet? Ne devlet ne para. İnsanın emrinde bir dünya. Biz onun için uğraşıyoruz kardeşim. Bizim mücadelemiz o. O yüzden Gezi'ye bundan dolayı bundan dolayı çok iç, iç, iç bilemişler ve ama onlar karalayacak, biz öleceğiz. Arkadaşlar Fatsa'ya selam ettik. Gezi fikri ve Fatsa fikri bitmiş bir fikir değildir, tamamlanmış bir fikir değildir, yarım kalmış bir fikirdir. Düne ait değildir, bugündür ve geleceğimizdir. Onu tamamlamak lazım. O yüzden sevgili Emine Oğuz arkadaşımızın güzel bir dizesi vardır. Onu çok severim. Diyor ki, gideceğimiz yeri biliyoruz, izleri var bizden önce bırakılan. Gideceğimiz yeri biliyoruz, izleri var bizden önce bırakılan. Fatsa'nın ve Gezi'nin ayak izlerinden yürümeye devam edeceğiz. Ta ki yeryüzü aşkın yüzü ölünceye dek. Oluncaya dek. Yani ben şunu öğrendim, insanları özne kılmalıyız. Nesne değil, insanları özne kılmalıyız. Bu çok önemli. Her şeyin başı bu. İnsanları hissetmek, insanlarla olmak, insanları işin öznesi yapmak, nesnesi değil. Bu en önemli mesele budur. İkincisi, Gökhan Başkanım girişte pazardan söz etti. Evet, pazarda hep beraber başardık. Hep beraber başarmak istiyoruz. Ben sosyalist bir insanım ama sosyal demokrat belediyeciler başarılı olsun çok istiyoruz. Hep beraber başarılı olalım çok istiyoruz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Buna inanıyoruz. Sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum.